Yani biz 18 Mart Çanakkale Zaferi'nde, Çanakkale Zaferi dediğimizde ne anlıyoruz biz? Ne yaşıyoruz Çanakkale Zaferi'nde abi? Çanakkale Savaşı ne için yaşandı yani? Neyin uğruna yaşandı Çanakkale Savaşı? Biz Çanakkale Savaşı'nı, yani Çanakkale'deki neyi müdafaa ettik biz? Ortak noktamız neydi? Ezanımız dinmesin, bayrağımız inmesin, namusumuz çiğnenmesin. Değil mi bizim o zamanki derdimiz? Vatanımız bölünmesin, ecnebiler, kafirler gelip de bizim namusumuzu çiğnemesinler, namusumuzu el uzatmasınlar, bizim işte camilerimizi kapatmasınlar, ezanlarımızı dindirmesinler, namazdan bizi uzak bırakmasınlar gibi bir derdimiz vardı o zaman. O yüzden bizim ecdadımız bu idealler uğrunda gözlerini kırpmadan tanklar, tüfekler ve o zamanın teknoloji karşısında süngülerinle, kalplerinle, tırnaklarınla, dişlerinle, canlarınla bu düsturları, bu bahsettiğimiz inançlarını müdafaa ettiler. Ama gel gelelim Çanakkale geçilmiş gözüküyor yani. Belki o gün geçilemedi ama tankla tüfekle geçilemedi ama şimdi geldiğimiz zaman yine beraber Sekreter hocamın arkasında yine yatsı namazını kıldık. 20 kişi ya vardı ya yoktu yani. Sene 2022. Çanakkale Zaferi'nin üzerinden 107 yıl geçmiş. Karşıda kahvehane ağzına kadar dolu. Üst tarafta yaklaşık 250-300 metre ötede kötü işler yapan, kötü alkol yerler satılan yerler ağzına kadar dolu. Sokaklar, telefonlar, evlatlarımız, çiğnetmeyeceğimiz dediğimiz namusumuz ayaklar altında. Ne oldu Çanakkale? Ne için ecdadım benim bu savaşı verdi? Ne için canını dişine taktı? Bunun farkında olmak için buradayız abi. Yani neden buradayız? Ne yapıyorsunuz burada? Neden mi? Ya işte kardeşim imamlar, hocalar var, siz ne yapıyorsunuz? Öyle değil. Gerçekten bu farkındalığı oluşturmak, fark ettirmek için yani.